Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere balast ignitörün 70 wattlık sodyum buharlı ampul için bağlantısını anlatacağım sizlere. Arkadaşlar şimdi bu siyah kablo fiş oluyor. Prize giden. Şimdi balastın bir ucu buradan fişe gidiyor. Diğer ucu balastın, ay ignitörün B yazan kısmına gidiyor. Bakın burada B. Balastı ignitöre bağlıyoruz. İgnitörün diğer ucu L, LP lamp yani. Lamp yazan kısmı duyum bir ucuna bağlıyoruz. Sonra N yazan nötr oluyor arkadaşlar. Nötrü fişle, bir ucu fişe, diğer ucu ampule gidecek şekilde iki kablo yapıp ignitöre bağlıyoruz. Bağladıktan sonra diğer uç yine duya gidiyor. Bu şekilde de <clears throat> bağlantı olmuş oluyor. Şimdi isterseniz yeniden çalıştıralım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada benim balastım arızalı birazcık. Aldığım yer normalde şeydi. İyiydi aslında da. Dokunduğum zaman elektrik çarpıyor maalesef. O yüzden sıkıntı. Bu şekilde de yavaş yavaş kızarıyor. Kızarıklıktan da yanıyor. Zaten elinden gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Tam açılınca yeniden videoya devam edelim isterseniz. Hoşça kalın. Efekt yapmayı deneyeceğim bir dakika. Şöyle. Sesim çıktı bir dakika. Oldu mu bilmiyorum artık ya. Arkadaşlar tam kızarıklığa ulaştı. Şu an odayı bayağı bir aydınlatıyor. Yani böyle. Yeniden isterseniz, kısa oldu biraz. Arkadaşlar çok kolay. Yani bunu bir çocuğa verseniz bile yapabilir, anladınız mı? Balastın bir ucu fişe, bir diğer ucu ignitöre. İgnitörü LP yazan kısım lambaya, N yazan fişle birlikte ampule gidecek, duya gidecek. Fişten ignitöre, ignitörden duya gibi, anladınız mı? İgnitör zaten full duya bağlı. Bir tek balast sadece birinci kısma geliyor. Diğer ikisi zaten fişle birlikte bir tanesi duya gidiyor. O yüzden çok zor değil. Ben de eskiden çok zorlanıyordum. Anlamazdım, yapamazdım diye. Şimdi ama ben de zaten 3 tane ignitör aldı artık. Bununla birlikte 3 tane İstanbul'daki evde 3 tane ignitörüm oldu. Allah'ın izniyle yarın civa buharlı ampul de elimde olacak. Hayırlısıyla onu da çalıştırdığım günleri göreceğiz inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Lambayı da kapatayım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.